Güven Oto Lastik'ten herkese merhaba. Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar. Kaldığımız yerden devam. Ford Ranger aracımız Wildtrak X L T aracımıza yükseltme yapıldı. yedi santim. Ercan Bey'in aracına jant lastik, lastik basınç sensörü, bijon, bilezik, set topluyoruz. Ne yapıyoruz? Jant lastik hazırlıyoruz. Aracın etrafını gezelim Ege Bey. Ben de gideyim, gel fıtı fıtı fıtı. Aracımızı lifte kaldırdık. Mevcut üzerindeki jant lastiği çıkarttık. Takacağımız jant lastiği de gösterelim mi, sürpriz mi olsun? Hadi sık gösterelim, gel.
Gösterelim abi.
Aracımızda Ranger'ların vazgeçilmez Piano Black, Black Richino modelimiz. Akabinde B F Goodrich jant lastik, sensör swaplarımız. Uyarı lamba yanmayacak. Aracınızda sarı bir böyle üçgen işaret yanarsa, böyle lastik işareti gibi, onu da söndürüyoruz. Ne yapıyoruz? Bize uğramadan jant lastik almayın. Değil mi Ege Bey?
Aynen abi.